Galatasaray'da geçtiğimiz sezonu sakatlığı nedeniyle kapatan Mauro Icardi, uzun süre özel hayatıyla gündemden düşmemişti. Eski eşi Wanda Nara ile olaylı süren bir boşanma davasının ardından kızlarının velayeti ile de uzun süre gündemi meşgul etmişti. Kampa katıldı. Öte yandan sakatlığını atlatan Arjantinli yıldız Galatasaray'ın yeni sezon kampına katıldı. Fit görüntüsü ve neşeli halleriyle kampta dikkat çeken tecrübeli futbolcu bu süre zarfında kızlarını yeniden görmek istiyor. W A N D A Y A davet Icardi'nin avukatları aracılığıyla kızlarını Türkiye'de tekrar görmek istediğini ve eski partnerine konaklama teklifinde bulunduğu öğrenildi. Nara'nın kızları Francisca ve Isabella ile Türkiye'ye geleceği öğrenildi. Ayrıca, Wanda bu süreçte herhangi bir sıkıntı olması durumunda hakimden kendisine güvenlik sağlamasını ve Dışişleri Bakanlığı'nın da müdahil olmasını istedi. Wanda'nın üzerinde net olarak durduğu konu kızların Arjantin'e her ziyaret sonrasında Arjantin'e dönmesini sağlamak.